Merhabalar, ben Kenan Tıkıder. Samsun Vezirköprü'de yaşıyorum. Zeki Cefer İlkokulu üç E sınıfına gidiyorum. Okuduğum kitapları paylaşmayı çok seviyorum. Arkadaşlar, bundan kısa süre önce iki tane güzel kitap okudum. Bu kitapların yazarı Fatih Tuncay. Kum Saati hafızamı silip tekrar okuyacağım kadar güzel bir kitap. İkincisi olarak da e, Şakayık, Sihirli Şakayık var. O Sihirli Şakayık'ta e, insanların sabırlı olup her şeyi başarabileceğini anlatıyor. Bir de efsane futbol takımı var. E, onu kısa sürede sonra okuyacağım. Bu üç kitabı size tavsiye ederim.
Tamam. Teşekkür ederiz Utku.
Bir şey değil. Kitapları herkese tavsiye ediyorum. Fatih Tuncay'a bu kadar güzel kitaplar yazdığı için teşekkür ediyorum.